Elektrik kitleri güvenli midir? Cevap evet. Elektrik kitlerinin her birinin aşırı ısınmaya karşı en az iki koruması vardır. Ortaya çıkabilecek en tehlikeli durumdur. Korumalardan biri genellikle bir yazılım koruma mekanizmasıdır. Bu radyatördeki içindeki sıcaklık çok hızlı yükselmeye başlarsa elektrik kiti ısıtmayı durduracaktır. İkinci koruma termal sigortadır. Bu sigorta kılcal bir borunun içine yerleştirildiği için radyatörün içinde gerektiğinde elektrik kitine giden güç kaynağının kesilmesine olanak sağlar. Radyatörün içindeki sıvı belirli bir sıcaklığı aşar. Radyatörün içindeki rezistans iki parçadan oluşur. Bir tanesi U şeklindeki ısıtıcı rezistanstır. Diğer kısmı da daha kısa olan ince bir borudur ve içinde diğer şeylerin yanı sıra sigorta da bulunur. Bu güvenlik önlemi sayesinde radyatördeki sıvının aşırı yüksek sıcaklıklara ulaşması durumunda rezistans ekip kapatılacaktır.